Merhaba Gül Hanım.
Merhabalar İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz? Evet.
Çalışıyorum bir oyun şirketinde.
Oyun, mobil oyun.
Mobil de var, bilgisayarda da var. Bir oyuncu destek olarak yani müşteri hizmetleri gibi düşünebilirsiniz.
Aa, çok güzel. Çok güzel.
Onun dışında İngilizce öğretmenliği mezunuyum. Yani asıl mesleğim o.
Hı.
Şu an onu yapmıyorum ama.
Olur.
<laughs> Dile merakım var.
Yani çok güzel.
Dile, video oyunlarına, polisiye edebiyata zaman zaman.
Hı hı. Çok güzel.
Öyle.
Peki, kelimelerle aranız dolayısıyla oldukça iyi gibi görünüyor.
Evet, severim.
Peki bir hedef puanınız var mı?
Yani 8000'in üzerine çıkmak isterim. Eğer olursa biraz önce de söylediğim gibi hiç duymadığım, bilmediğim bir kelime gelmezse de 9000'e ulaşmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o 9800'den böyle 8 harf alıp bir 9000 civarı hayalim var.
Hadi hayırlısı.
İnşallah.
Başlayalım mı ufak ufak o zaman?
Olur, olur.
Ben de merak ettim nasıl gidecek.
Olur. Şimdi bunları söyledim.
Tamam. Hı hı.
<laughs> 5000 alacağım değil mi?
İnşallah almazsınız. Çünkü alırsanız ben dalga geçerim biraz. Şaka şaka geçmem.
Olur. Haklı olarak.
Hayır hayır, rica ederim. Neler oluyor be burada Gül Hanım, rica ediyorum. Efendim gelsin ilk kelimemiz o zaman. Mat görünümlü ve kadifemsi dokulu bir deri türü. Mat görünümlü ve kadifemsi dokulu bir deri türü. Ceketlerde, ayakkabılarda çok kullanılır.
Harf alayım.
Harf verelim. S.
Bir daha harf alayım.
Bir daha aldık. Ü.
Sanırım duymadığım bir kelime. Bir daha alayım.
Hayır hayır, kesinlikle duyduğunuz bir kelime. Arkasından mesela sesli harfin arkasından sessiz harf gelmek zorunda değil her zaman.
Suite falan mı?
Ne?
Suite falan mı?
Gibi bir şey, oradaki bir harfi değiştirmeniz lazım.
Süet.
Süet doğru cevap. Duymadığınız bir kelime değilmiş. Aynen.
Evet, çok az duyduğum bir kelime ama.
Evet. Tamam, o zaman ikinci dört harfli kelimemizin sorusuna bakalım. İnşallah duymuşuzdur. Bol duymuş. İpliğe kılavuzluk eden dikiş elemanı.
İğne.
İğne doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. İsim soylu bir sözcük sormaya karar vermiş editörümüz. Buyursun sorsun. Hadi. Deniz kadayıfı, ketencik, laminaria, alg gibi birçok türü bulunan su bitkisi.
Herhalde yosundur.
Buyurun.
Yosun.
Yosun doğru cevap. Beş harflilerdeyiz yine. Yapım eki almış bir sözcük soruyoruz. Yapıştıralım efendim soruyu. Kuvvetli, durmaksızın ve aralıksız olarak yanan ateşi niteleyen söz.
Yani cayır geliyor aklıma ama.
Değil.
Kuvvetli durmaksızın, harlı, harlı.
Kuvvetli. Evet. Harlı doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Görelim soruyu. Dental temizlik çöpü.
Diş ipi, kürdan,
Değil. Kürdan doğru cevap. Efendim altı harfli bir diğer aradığımız cevap matematik ve fizikte kullanılan bir terim. Şekilli bir soru geliyor. Buyursunlar. İç bükey anlamındaki Fransızca kökenli sözcük.
iç bükey. Maalesef sözelciyim ama şu an anımsamaya çalışıyorum. İç bükey böyle içe doğru demek değil mi?
Evet. Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Buyurun. K.
Bir daha alayım. Harf alayım.
Aldık. Dış bükey de var. İç bükey, dış bükey. Bunların söylenişleri de benziyor.
Ku.
Değil.
Harf alayım.
Harf aldık. Bir sesli harf koyup türetmeyi deneyin isterseniz. Bu arada süre de ilerliyor.
Ker, kev, kir. Harf alayım.
Harf aldık. Evet.
Körkev.
Yok, o O zaten.
Özür dilerim. Kor, kev, kor, kor,
Değil.
kon, kon, kev.
Ha.
Ha kon, aa tamam. Kon, kon, konkev, konkav.
Konkav doğru cevap. Bu da az duyduğunuz bir kelimeydi galiba.
Ya da sanırım hiç duymadım. Bir kere bile falan duymuşumdur.
Yo yo, mümkün değil. Kesin duymuşsunuzdur. Mümkün değil ya.
Kaç harf aldım? Çok aldım biraz.
Yani daha 6 harf aldınız. 2 harf daha hedefinize göre alabilirsiniz.
Ha iyi. <laughs> İnşallah. Orada kalır.
İnşallah ihtiyacınız olmasın da. Efendim 7 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir söz dizisine ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Mecazen emrivaki misafirlikleri niteleyen söz dizisi.
Çat kapı.
Çat kapı doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3100 puan ve 1 dakika 25 saniye süremiz var. Süre biraz az kaldı Gül Hanım.
Süre evet. Süreye dikkat etmem lazım.
Orada biraz hızlanmamız gerekecek. Puan iyi ama. Yani Feridun Bey'le de bu noktada buralardaydık. 1.58 gibi bir şeydi. 2 dakikaya yakındı. Biraz bizim hızlanmamız gerekecek.
Benim daha da az varmış.
Evet evet, bayağı az. 25 saniye gerideyiz neredeyse. Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Kendisi bir lezzet. Allah kahretmesin sevgili izleyenler. Yine canımızı istettin bir şey geliyor editörden. Gel.
Ustalarına göre tabanı damağa gelecek şekilde ağza yerleştirilerek yenilmesi gereken bir tatlı. Yani soru bile can istesin diye sorulmuş sevgili izleyenler. Bildiniz mi? Tatlı.
Harf alayım.
Almayın harf.
Almayayım.
Almayın.
Tabanı damağa gelecek şekilde.
Evet. Tatlı söyleyin efendim. Aklı.
Şeker, çikolata,
Hayır, daha böyle tatlı, ustası olan bir tatlı.
kadayıf, tulumba,
Başka oralardan? Başka. Bayramlarda çok olur.
baklava.
Baklava doğru cevap. Buna da harf almayın artık canım siz.
Hiç o damağa doğru, damağa değdirmesi gerektiği detayını
Bildiniz mi böyle, böyle ters çevrilip laps diye?
yiyenleri gördüm ama kendim öyle hiç denemedim. Çok tatlı sevmem ben.
Öyle mi?
Hı hı.
Ondan demek ki. Yiyenleri nerede gördünüz? Kebapçılarda bu tatlıyı arasına dondurmayı ters çevirip ağzına saplıyorlar. Orada mı gördün?
Yani artık çok medyatik biliyorsunuz yemekler, içecekler falan illaki karşımıza çıkıyor ya da bayramlarda görmüşümdür.
Evet. Karşınıza çıktı falan belki de demek ki. Evet efendim, o zaman 8 harflerle devam edelim. Ne yapalım? Nasıl olsa şu an baklavayı yemiyoruz. Batı kökenli bir sözcük istiyoruz sizden cevap olarak. Hadi buyurun. İçinde çözünmüş katı maddeler bulunan sıvı.
Çözelti değil.
Değil. Fransızca kökenli.
Çözülmüş katı maddeler.
Evet.
Çözelti. Harf alayım.
Harf aldık. S.
Solüsyon.
Solüsyon doğru cevap. İki kelimeden oluşan bir söz dizisine ihtiyacımız var şimdi. Kendileri bir sıfat ve yine 8 harfli. Bakalım nasıl sormuşuz. Fransızca kökenli dubleks sözcüğünün karşılığı.
İki katlı.
İki katlı doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sözcük soruyoruz. Şu şekilde soruyoruz. Düzensiz, gelişi güzel konuşma anlamında bir sözcük.
Ağzına geleni söylemek, ağzına geleni.
Düzensiz, gelişi güzel konuşma anlamında bir sözcük. Bir de çok konuşma anlamında da kullanırız bunu.
Gevezelik gibi. Gevezelik. Gevezelik.
Gevezelik doğru cevap.
Gevezelik. Saymaya çalışıyorum bir yandan.
<laughs> Biliyorum efendim, biliyorum. 9 harflerle devam ediyoruz. Birleşik kelime soruyoruz. Batı Anadolu'da daha yaygın kullanılan bir tabir. Gelsin sorusu bakalım. Yöresel ağızlarda havuç için kullanılan bir tabir.
Hiçbir fikrim yok. Harf alayım.
Harf aldık.
Başka bir sebzeye mi benzetilmiş acaba? Harf alayım.
Yok. Yetişme tarzına...
Geçer. Geçmek. Harf alayım.
Yok. Harf aldık. Aha. 4 saniyemiz kaldı.
Yarı.
Değil.
Yeri.
İkinci kelimenin kökünü demin buldunuz. Ne dediniz?
Geçer dedim.
Ha işte kökünü buldunuz.
Geçti.
İlk kelimenin kökü...
Geçen.
Ha.
Yeri geçen.
Hayır.
Yere geçen.
Yere geçen doğru cevap.
Yere geçen.
Efendim 10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Mecazen hedefi tam tutturma anlamına gelen söz dizisi.
Harf alayım. 12'den vurma.
Hedefi tam tutturma anlamına gelen söz dizisi. 12'den vurma gibi de. Hani böyle
Kaşının ortasından falan.
gibi. Yani
Ta.
böyle bir konuyla ilgili de hani bir şeye değinirsiniz, ona derler ki aa bak bu
Kilit.
yok.
Kilit nokta.
Merkezden tam böyle orta ne gibi bir şey.
Orta. Orta nokta. Yok. Ortadan ortası.
Hayır hayır, diğerinden gitsenize, ne yaptınız?
Ha, nokta.
Nokta atışı olacaktı. İnanılmaz yani, gerçekten üzgün alkışı yediğimiz yere bakınız.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun diyoruz ve son soruyu soruyoruz.
Biraz vakit sıkıntım vardı ya, hemen bir harf alıp basmak zorunda kaldım.
Tabii. Evet, doğru söylüyorsunuz. Efendim iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var ve kendisi bir deyim.
Hı hı.
Ama bence bileceğiz bunu. Gelsin sorusu. Çok kızmak anlamında kullanılan bir deyim.
Köpürmek.
Değil, iki kelime.
Küplere yok. Küplemek olmuyor.
Böyle çok kızmak. Aa ben buna nokta nokta öyle bir alev alacak gibi düşünün böyle.
Kriz geçirmek. Yanıp,
Patlamak daha doğru. Patlayacaksınız yani.
alev almak, yanmak,
Yok yok ya evet de şey.
köpürmek,
Aa öyle bir şey dedi ki yani nokta nokta.
sinirleri zıplamak,
Gaz lambalarında olur.
patlama, kaçırmak bir şey mi?
Yok yok, gaz lambalarının içinde olur. Neyle yakarız gaz lambaları? Neyi yakarız?
Yağ ile, ispirtoyla yağı yakarız.
Neyi yakarız? Yağı yakmayız. Bir şeyi yakarız. Kumaş parçası ona bir şey denir.
Ha.
Fitil, fitil efendim. Fitil olmak olacaktı. Kalpler kırık. Gerçekten son iki soruda devrildik Gül Hanım.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. 4900 puan aldık. Tabii ki sizin hak ettiğiniz puan bu değil. Ayağımız kaydı, tökezledik. Valla Feridun Bey'i de geçemedik, inanır mısınız?
Sağlık olsun.
Ayaklarınıza sağlık.